Sevgili seyirciler, Elazığ Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Dumandağ geçtiğimiz hafta sonu Diyarbakır'da gerçekleştirilen Türkiye Odalar Borsalar Birliği Oda ve Borsa Bölge Başkanlarının başkanları ile yapılan toplantıyı değerlendirdi. Başkan Dumandağ önümüzdeki günlerde konsey toplantısına katılacaklarını ve daha sonra da Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la görüşeceklerini ifade etti.
Geçtiğimiz hafta Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Diyarbakır'da bölgenin oda ve borsa başkanları ile bir araya gelmişti. Diyarbakır'daki toplantıyı değerlendiren Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali Dumandağ, toplantının verimli geçtiğini, şehrin sorunlarını Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Hisarcıklıoğlu ve Tarım Bakanlığı temsilcilerine ilettiklerini söyledi.
Bir ticaret odasında yapılan toplantı, bir otelde yapılan toplantılarda bayağı verimli geçen toplantılarda Tarım Bakan Yardımcısı da vardı, Kutbedin Arzu Bey. Biz tabii ki orada Kutbedin Bey'le de birebir e, görüşme fırsatımız oldu. E, Elazığ'ın e, sorunları direkt Bakan Yardımcısına ifade ettiği e, fırsatı bulduk. E, TOBB Başkanı da e, biz e, birebir bir toplantı dışında beş on dakika birebir görüştük. E, orada da gene Elazığ'ın sorunları, Karakoca'nda yaptığı okulla e, bilgilerini verdik başkanımıza, fotoğraflarını gösterdik. Bayağı memnun oldu. İnşallah kısa zamanda bitecek. Başkanımız Elazığ ziyaretinde okulun açılışını da yapacaklar.
Başkan Dumandağ, borsanın beş yıldızlı akreditasyon kazandığını belirterek şehir için ellerinden geleni yapmaya çalıştıklarını söyledi.
Tabii biz bu süreçte bir ticaret borsası olarak bir akreditasyon e, denetiminden geçtik. Allah'a çok şükür Elazığ Ticaret Borsası olarak şu an beş yıldızlı e, belgeye sahip olduğu bir borsa olarak e, bizim tüm meclisimizi, yönetimimizi e, peş, Cuma günü, Cumartesi, Pazar üç gün üst üste oradaki bir e, seminer, bilgilendirme toplantıları var. Onlara katılacağız. Ondan önce de da e, sizin burada gibi Perşembe günü e, saat birde bir konsey toplantımız var. Konsey toplantısı da Tarım Bakanı tam kadro olarak e, katılacaklar. E, biz e, gitmeden önce Elazığ'ın sorunlarına ilgili peynircilerin sorunları, besicilerin sorunları, bölgeye gelen arpa, e, ofisten gelen arpalar, yani ihtiyaçlarımızı bir dosya haline getirdik. Onları da direkt e, birinci ağızdan Bakan Bey'e takdim edeceğiz. Geçen sene olduğu ki bu senede de yine buradaki Elazığ'ın tüm sorunları zaten sağ olsun Bakan Bey bizim tüm konsey toplantılarına katılacak, tam kadro olarak katılacak. Biz bu toplantıda da konsey toplantısı otuz kırk kişiden oluşan bir toplantıdır. Birebir görüşme fırsatımız daha rahattır. Elazığ'ın sorunları dilimiz döndüğü kadar inşallah dile getireceğiz.
Başkan Dumandağ ayrıca önümüzdeki günlerde Başbakan Ahmet Davutoğlu ile görüşecekleri bu görüşmede yine şehrin sorunlarını Başbakan'a ileteceklerini söyledi.
T O B yönetimiyle, T O B e, başkanıyla beraber Sayın Cumhurbaşkanımızı makamında ziyaret edeceğiz. Orada da inşallah yine de Elazığ'ın sorunları fırsat buldukça dile getireceğiz tabii ki.